Toros'un T V'den herkese bir kez daha merhaba. Bu bölümümüzde sizlere aktaracağımız isim, düşündükçe cesaret hissiyatını en derinlere kadar yaşatan mükemmel bir isim. Öyle büyük yeniliklere öyle kısa sürede imza attı ki, derinlemesine araştırıldığında insana adeta cesaret yağmuru yağıyor. İşte karşınızda Elon Musk. Elon Musk yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir yılında doğmuştur. Güney Afrika asıllı, Amerikalı, mühendis, mucit, yatırımcı ve girişimcidir. SpaceX, Tesla, PayPal gibi pek çok başarılı girişimin kurucu ortaklarından olan Elon Musk, aynı zamanda SpaceX şirketinde C E O ve baş tasarımcı, Tesla Motors'ta başkan, C E O ve ürün mimarı, SolarCity'de başkanlık görevini sürdürmektedir. Kanadalı bir anne ve Güney Afrikalı bir babanın oğlu olarak dünyaya gelen Elon Musk, yazılım ve programlamayı kendi çabalarıyla öğrenerek projelerinde kullandı. Henüz on iki yaşındayken kendi yazdığı Blaster isimli uzay oyunu ile yaklaşık beş yüz dolara yakın satış gerçekleştirerek ilk yazılım satışını yaptı. Musk, Princeton High School'da sekizinci ve dokuzuncu sınıfları bitirdikten sonra Pretoria Boys High School'da geçerek oradan mezun oldu. Babası Güney Afrika asıllı olan Elon Musk, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında on yedi yaşındayken Güney Afrika ordusunda askerlik yapmak istemediği için evden ayrıldı. Girişimleri için fırsatlar ülkesi olduğunu düşündüğü A B D'ye taşınarak yaşamını orada devam ettirmek isteyen Elon Musk, A B D muhteşem şeylerin mümkün olduğu yer demişti. Üniversite öğrenimine bin dokuz yüz doksan iki yılında Kingston, Ontario'daki Queen's University'de başlayarak orada iki yıl geçirdikten sonra University of Pennsylvania'da işletme ve fizik okumak için Kanada'dan ayrıldı. Ekonomi alanında The Wharton School of the University of Pennsylvania'da lisans diploması aldı. Bunun dışında University of Pennsylvania School of Arts and Sciences'dan da fizik alanında yan dal diploması aldı. Ardından uygulamalı fizik ve malzeme bilimi alanında doktora yapmak için Kaliforniya'nın Silikon Vadisi'ne taşındı. Ancak doktorayı tamamlamadı. Yoğun eğitim hayatı sonrası Nikola Tesla, Thomas Edison, Steve Jobs, Bill Gates, Walt Disney gibi yenilikçilerden ilham alan Elon Musk, insanlığın geleceğini en çok etkileyecek sorunlardan oluşan ifadeleriyle belirttiği üç alanda çalışmalar yapmak istedi. Elon Musk'ın çalışmak istediği bu alanlar temiz enerji, internet ve uzaydı. Silikon Vadisi'nde yarım kalan doktorası sonrasında Musk bin dokuz yüz doksan beşte Stanford'da uygulamalı fizik ve malzeme bilimi alanında doktoraya başladı. Ancak doktoraya başlamasından iki gün sonra kardeşi Kimbal Musk'la beraber bir çevrim içi içerik yayınlama yazılımı olan ZipTube projesine başlamak için doktora eğitimini bıraktı. Elon Musk'a göre uzayın keşfi insanlığın gelişimini ilerletmek için oldukça önemli bir adımdır. Musk'ın deyişiyle çok gezegenli bir hayat insan ırkını tehdit eden unsurlara karşı önlem almayı kolaylaştırabilir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında X nokta com'u kuran Elon Musk, Confinity'yi satın alarak şirketini büyüttü ve PayPal'ı ortaya çıkardı. Online ödeme sistemi olan PayPal, dünyanın en büyük alışveriş platformlarından eBay'e iki bin iki yılında bir nokta beş milyar dolara satıldı. Yaşadığımız dünyanın bir simülasyondan ibaret olduğu iddiasını ortaya atan simülasyon teorisini savunmasıyla bilinen Elon Musk'ın hedeflerinden biri de Mars'ı yaşanabilir bir gezegen haline getirerek kolonileştirmektir. Musk, roket teknolojilerini geliştirmek amacıyla iki bin iki yılı Haziran ayında SpaceX'i kurdu. SpaceX ilk olarak Falcon bir ve Falcon dokuz roketlerini, ardından da Dragon isimli ilk uzay aracını üretti. Uluslararası Uzay İstasyonu'na on iki uçuş gerçekleştiren Falcon dokuz roketi ve Dragon, yirmi üç Aralık iki bin sekizde bir nokta altı milyar dolarlık NASA antlaşması ile ödüllendirildi. Filmlere de konu olan elektrikli arabalarla ilgili otomotiv sektörünün öncüleri tarafından pek çok deneme gerçekleşse de Musk, Tesla Motors ile tamamen elektrikle çalışan araba üretimini gerçekleştirerek farkını ortaya koydu. Fosil yakıtlar olmaksızın çalışan elektrikli araçlar ile Tesla şirketi Elon Musk öncülüğünde temiz enerji sektörüne de adım atmış oldu. Kar amacı gütmeyen OpenAI şirketini kuran Musk, gerçekleştirdiği çalışmalar sonucunda insanlığa yardımcı ve dost olabilecek yapay zeka geliştirmeyi hedefliyor. Elon Musk'ın projeleri arasında belki de en kolay olan Hyperloop projesi trafikte sıkılmasının ardından ortaya çıktı. Kaliforniya'daki trafik sorununu çözmeyi hedefleyen Elon Musk, yer altından tüneller kazarak trafik yoğunluğunu tünellere aktarmayı hedefliyor. Hyperloop projesine geçtiğimiz günlerde bir diğer girişimci olan Richard Branson da ortak oldu. İnternete sunulan prototiplere göre altı yüz kilometre hıza ulaşacak olan tüneller gelecekten bir senaryoyu bizlere sunuyor. Elon Musk'ın son günlerdeki oyuncağı olarak adlandırabileceğimiz Cybertruck, Tesla tarafından iki bin on dokuz yılının Kasım ayında duyuruldu. Bilim kurgu filmlerinden çıkmış gibi bir tasarıma sahip olan ve Cybertruck olarak isimlendirilen bu araç, paslanmaz çelik malzemeye sahip gövdesi ve kırılmayan cam iddiası ile dikkatleri üzerine çekiyor. Düşündükçe insanda heyecan yaratan bu dahi projelerinin gelecekte insanlığa sağlayacağı yarar düşündükçe sizler de eminiz ki bizim kadar heyecanlanıyorsunuzdur. Ve bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, teknolojiyle kalın, hoşça kalın.